Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, ev turu yapacağım. Ablam da yapmış, ben de yapmak isterim şimdi. Çok lafı uzatmadan e, şuradan şey yapmaya başlayalım. Gezdirmeye başlayalım. Gezdirmeye başlayayım. Burası kıyafet dolabı. Yeni taşındım. Ondan hiç kıyafetim yok. Getiremedim daha doğrusu. Şuradan e, bilgisayardan işlerimi hallediyorum. Neden mouse yok bilmiyorum. Şuradan oyun oynuyorum. Burada ablam istedi, koydum. Şeker var. Burada yatıyorum işte, görüyorsunuz. Burada TikTok çekiyorum, çekiyorum, oturuyorum. Şurada iki tane şey var. Bu ne?
Tablo tablo.
Ee, burası salon. Şimdi burada neden dondurma var? Neyse. Oyun oynuyorum burada. Burayı çok seviyorum ben. Neden televizyon yok sormayın.
Televizyon işte o. Ben de buradayım bu arada. <laughs>
Bura mutfak. Şuralara ıvır zıvır koyuyorum. Ee, burada buzdolabı var. Görüyorsunuz. Burada Cilanin diye bir şey var.
Bulaşık deterjanı içelim diye.
Onunla bulaşık <laughs>
Evde denemeyiniz.
Burada gerçekten denemeyin. Şurada şeyler var işte, tava falan.
Tabak çanak.
Evet. Şurada e, tuvalet var. Şunu bırakayım da öyle gideyim. Nimet. <laughs> Burada sıçıyorum işte. <laughs> Burada ev temizliyorum.
Kendisi temizlemiyor bu arada.
Ee,
Beni çağırıyor, beni te- bana temizletiyor.
evet, tek başıma yaşıyorum bu arada.
Allah.
Ablamın evinin turu da var. İkinci partta da şey yapacağım işte, buraya alışveriş.
Bakayım.
İşte böyleydi. Şuraya oturayım da bitireyim.
Bu kadar kısa yapma. Bir buzdolabının içini falan da göstermedin.
Tamam.
Biraz otur sohbet et. Nasıl videolar gelecek onları falan anlat. Bu arada bilgisayardan oynadığımız için biraz sıkıntılı. Lan yavaş yavaş kırdın.
Burada dondurma var. Az önce yediğim dondurma. Şimdi alayım elime.
Ah, düşüyor.
Şimdi burada tavuk falan var. Burada et ürünleri gibi şeyler var. Burada meyve sebze var. Burada da yumurtalı ürünler gibi bir şeyler var.
Kesinlikle kendisi yemiyor bu arada. Beni çağırıyor, yapıyor, bana yediriyor. Ya kıracaksın yavaş. Ha?
Şimdi soru.
Mesela bir tane
Nasıl videolara geleceğini...
Hı hı.
Nasıl videolar gelsin istiyorsunuz? Nasıl videolar çekeyim? Seviyorsanız yorumlara yazın. Roblox videoları gelsin mi?
Bizim zaten daha çok kanalımız Roblox ve Toca Life videolarından ibaret.
Geliyor zaten.
Daha fazla oyun videoları istiyorsanız, denememizi istiyorsanız onları da yazın yorumlara. Biz de belirli bir şekilde o oyunları çekelim.
Evet. Tamam, şimdi görüşürüz. Şuraya oturayım. Bitireyim videoyu.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Uy.